Ümit Aydın'la İyilik Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Biz bayağı böyle kamera arkası.
Vallahi çok güzel bir sohbet.
Ofelya Hanım'ı bulunca ben hep seyrediyorum başka programlarda.
Evet.
Biraz da kıskanarak <laughs> seyrediyorum açıkçası. Enerjisi ve elektriği çok iyi olan bir hekim. Kendisi Doktor Ofelya Cabral. Ben Cabral diye okudum ama aslında yabancı olduğu için eşiniz. Eşinizin adını hatırlıyorum mesela, Thomas. <laughs> Evet. Onu da yayından seyrettim hocam, görüyorsunuz. Başka bütün rakip programları seyrediyorum.
Ona da selam gönderelim. Herkesi izliyorum diyorsun.
<laughs> Tabii. Çok severim ben. Bütün sağlık programlarında çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Hülya diye bir sunucunun sunduğu bir programdan hatırlıyorum sizi. Çok da şekerdir. Çok da severim ben. Arkadaşımdır da aynı zamanda. Dolayısıyla da kanal adı zikredemediğim için söylemiyorum. Yoksa kardeş kanallardan biri. Çok güzeldi. Ona bayıldım. Doktor Ofelya Hanım bizimle birlikte. Şimdi Ofelya deyince biz hocayla bayağı sorduk.
Evet, biraz önce konuştuk ismiyle müsemma, yani hani yaptığınız iş ile isminizin anlamı da birbiriyle çok çok uyumlu. Dişi Hızır dediniz değil mi? Şifa dağıtan.
Evet. Şifa veren,
Yunan mitolojisinden gelen bir
Yunan mitolojisinden.
yardım eden kişi.
isim yani. Evet. O zaman panik atak hastalarına nasıl yardım ediyorsunuz? Onunla ilgili konular konuşalım ama toplumda panik atağa ilişkin çok ciddi bir kirlilik var.
Ay evet.
Yani birçok şey hani arkasına sığınılarak panik atak olarak ifade ediliyor.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Tabii ki burada bir karmaşaya sebebiyet veriyor. Nedir panik atak hocam?
Panik atak, eğer beynimizi üç parça olarak düşünürsek, öndeki iki parçamız mantıklı düşünmeden, sorgulamadan, mantıklı karar vermekten sorumlu.
Evet.
Tam ortasında limbik sistem dediğimiz duygusal parçamız ve arkada da ilkel beyin dediğimiz parçamız var. Panik atak ilkel beyni ilgilendiren bir problem.
Bir problem.
Çünkü ilkel beyinde pek çok parça var. Bu parçalardan bir tanesi otonomik sinir sistemi. Halkımız otomatik sinir sistemi de der. Aslında doğru söylüyorlar. Çünkü otomatik çalışan bir yazılım. Çoğu zaman bizim farkında olmadan işleri yürüten bir yazılım. Şimdi otonomik sinir sistemimiz beynimizin arka kısmında ve otonomik sinir sistemimizin bir tane vazifesi var. Tek bir vazifesi. Sizi hayatta tutmak. Biraz önemli bir vazife.
Çok.
<laughs> Ve otonomik sinir sistemi bu vazifesini iki koldan yapar. Birincisi gün içerisinde bu makinenin bakımını yapar her türlü.
Her türlü.
Makinalarımız 50 ile 100 trilyon hücreden oluşuyor. Yani otonomik sinir sistemi bu 100 trilyon hücrenin patronu. Hangi hücrenin hangi zaman diliminde ne kadar ve nasıl çalışacağına karar verir. Mesela şu anda buradayız, çok fazla spot var ve göz bebeklerimiz küçücük. Ama biz göz bebeklerimize böyle bir emir vermedik. Birazdan dışarıya çıktığımızda ışık daha az olduğu için belki göz bebeklerimiz büyüyecek.
Biraz daha.
Veya işte mide asit salgımızın şu anda ne durumda olduğunu bilmiyoruz ama otonomik sinir sistemimiz biliyor. Şu anda nasıl bir ortamda olduğumuzu biliyor. Otonomik sinir sistemimiz birinci koldan yaptığı iş, yaşadığımız her an makinedeki 100 trilyon hücrenin her birinin ne kadar nasıl çalışacağına karar verir. Burada bir sorunumuz yok.
Bunda bir problem olduğu zaman mı panik atak ortaya çıkıyor sanırım?
İkinci koldan. İkinci koldan otonomik sinir sistemi sizin hayatta kalmanızı sağlayan ikinci koldan sağladığı iş de hayatınız tehlikeye girdiği zaman savaş ya da kaç refleksini uyarmak.
Panik atak da işte orada ortaya çıkıyor. Yani otonomik sinir sisteminin alarm mekanizmasının devreye girmesi. Şimdi diyeceksiniz ki tabii ki devreye girmesi gerekiyor. Doğru. Eğer hayatınız tehlikedeyse devreye girsin.
Hı hı.
Üzerinize hızlı araba geliyorsa, 5. kattan kafanıza saksı düşüyorsa devreye girsin ve kaçmanızda fayda var.
Girsin.
<laughs> Ama <laughs> televizyon seyrederken otonomik sinir sisteminizin alarm
Ama
Devreye giriyorsa
mekanizması devreye girerse, yani girmemesi gereken bir durumda,
yanlış bir alarm mı diyeceğiz o zaman panik atağa?
aslında yanlış değil. Otonomik sinir sistemi hiçbir şeyi yanlış yapmaz. Bu makinenin yazılımı inanılmaz. Otonomik sinir sisteminin yazılımı için NASA yetkilileri ne dediler biliyor musunuz? Sadece otonomik sinir sisteminin bildiğimiz kadarıyla yazılımı şu andaki NASA'nın en kapsamlı yazılımından 100 kat daha kapsamlı. Bildiğimiz kadarıyla. Çünkü bilmediğimiz çok bölümü var.
Bildiğimiz kadarıyla.
Çok kapsamlı bir yazılım ve asla hata yapmaz. Otonomik sinir sistemi adrenalin bazlı çalışır doktor bey. Yani otonomik sinir sistemimizde adrenalin sayıcılar vardır ve yaşadığınız her an, dikkat ederseniz an diyorum çünkü saniyenin binde biri kadar zaman dilimlerinden bahsediyorum. Yaşadığınız her an otonomik sinir sistemi kanınızda kaç molekül adrenalin olduğunu bilir. Çünkü adrenalin bazlı bir sistem. Ve adrenalin molekül sayısına göre yaptığı işler çok farklı. Adrenalin molekül sayısı genlerinizde kodlu eşiği geçtiği anda şalteri indirir, alarm mekanizmasını devreye sokar.
Devreye koyar.
O zaman şöyle düşün.
Yani o zaman panik atak ile heyecan arasında adrenalin miktarı arasında birebir bir ilişki var, değil mi?
Birebir bir ilişki var.
O eşiği açtığınız zaman vücut bir savunma mekanizması geliştiriyor.
Evet, hayatınız tehlikede zannediyor. Çünkü adrenalin seviyesi eşiği aşmış durumda.
Evet.
Diyor ki eyvah, Nasibe Hanım'ın hayatı tehlikede. Nasibe Hanım'ı kurtarmam lazım.
<laughs> İmdat. <laughs>
Hemen şalteri indiriyor ve siz bütün panik atak belirtilerini yaşıyorsunuz.
Hemen.
Çarpıntı, endişe.
Ya bunu yaşıyorlar değil mi? Şimdi bunu tartışıyorduk biz panik atak yaşayan arkadaşlarımla. Yani diyorum ki hayır bak bu bir panik atak. Bunu kendine anlatabilse zaten.
Abi bütün bulguları yaşıyorlar. Tabii.
Evet.
Tabii ki.
Bu arada mesela şey diyordu.
Bütün bulguları yaşıyorlar.
Panik atakla ölen yok mu? Hani onun yalancı olması ya da bir şey olması önemli değil ki o an için.
Yok.
Böyle ölen yok mu? Var.
Ama var.
<laughs>
Yani panik
<laughs> Var diye de kendini.
Panik ataktan ölen olmaz yalnız.
tabii. Panik atağın,
Evet hayır kendini öyle şey yapıyor çünkü.
Ölüme en uzak olduğunuz yer panik atak. Çünkü ama belirtiler o kadar korkutucu ki hasta o belirtileri yaşadığında o anda korunduğunu düşünemez.
Tabii kendini öyle ikna ediyor maalesef.
Mümkün değil, bilmediği
evet.
Tabii tabii tabii.
için.
Ama ben hani sekonder riskleri artırıyor değil mi? Mesela panik atak kendini hastaneye yetiştirmek için normalden daha fazla hız yaparak şey edebilir değil mi?
Kesinlikle. Tabii hayatı tehlikede zannettiği için çok sık acil ziyaretleri oluyor.
Yani bu konuda. Evet.
Şimdi sizin de söylediğiniz gibi panik atak çok adrenalin bazlı bir sistem. Yani adrenalin seviyesiyle alakalı çok eski bir çalışma var.
Hı hı.
1950 yıllarda Amerika'da bir çalışma yapıldı. Çalışma konusu şu. Çok sık kasırga oluyor biliyorsunuz Amerika'da.
Evet.
Her sene isim de veriyorlar. Geçen seneki ismi Ofelia'ydı bir tane kasırgalar.
Öyle mi?
<laughs> Çok üzücü bir durum ama. Şimdi bu kasırgalarda 1950'lerde şunu fark etmişler. Bu kasırgalarda ölenler ölüyor. Allah'ın rahmetine kavuşuyor. Geride kalanlarda değişik psikolojik rahatsızlıklar oluyor.
Hmm.
Şimdi 1950 yıllarda şöyle düşünmüşler. Kasırga aynı kasırga. Bu insanların hepsi aynı filmi görüyorlar. Niye hepsi değişik psikolojik rahatsızlıklara uğruyorlar? Yani niye hepsi panik atak olmuyor? Niye hepsi depresyon olmuyor?
Ve bunu araştırmışlar ve şu sonuca varmışlar. Sonuç şu: psikolojik rahatsızlıklar kişilik seçer. Ve bunun için de hem terapist için hem hastalar için kolaylık olsun diye kişilikleri dörde ayırmışlar.
Hmm.
Çok da kolay isimler vermişler. A, B, C, D. <laughs> Panik atak A tipi kişiliği seviyor.
Eyvah.
Ha.
Yani en adrenalin yüksek kişilik A tipi kişilik. A tipi kişilik dediğimiz zaman mükemmeliyetçi, detaycı, endişeli, vesveseli, alıngan, kırılgan, seçici, kuralcı, eleştirel.
Hmm. Gündelik hayat içerisinde bu özellikleri taşıyanların panik atak hastası olma ihtimali çok daha
Vallahi benim
Fazla.
yüksek yani.
tanıdığım 4 kişiden 3'ü böyle ama yani.
Değil mi?
<laughs> O kadar çok A tipi ben de dahil olmak üzere tanıyorum ki.
A tipi kişilik. Demek hani siz biraz önce sordunuz ya hani adrenalinle alakalı o zaman, evet, çünkü A tipi kişilik mükemmeliyetçi ve detaycı olduğu için haliyle adrenalin seviyesi diğer kişilerden zaten daha yüksek.
Daha yüksek. O zaman meslek açısından da böyle bir yatkınlık olmalı değil mi? Bazı mesleklerde demek ki şeyin daha fazla görülmesi.
A tipi kişilik her meslekte olabilir. Yani A tipi kişiliğin büyük
Ben hep sanatçılar dedim programın başında doktorum, hatırlıyor musunuz? Evet. Sanatçılarda çok görülüyor gerçekten. Yani sahne sanatları yapanlar, bizim gibi sunuculuk yapanlar, televizyon önünde doktorlar, hem sunucu olanlar hem doktor olanlar da.
Evet, bizim de hastalarımızdan çok fazla. 3'te 1 hastalarımızın doktor.
Doktor değil mi?
Tahmin ediyorum tabii.
O açıdan söyledim. Hani tıp doktorları içerisinde çok fazla olduğunu
<laughs>
Çok fazla.
bildiğimden ötürü
Ben de 20 yıl.
Hocam siz de riskiniz çok büyük, dikkat edin.
mesleki açıdan. Ha?
Hem sunucusunuz hem <laughs> doktor, aman.
Mesela Doktor Ofelia'nın hiç panik atak geçirip geçirmediğini merak ettim. Hiç oldu mu sizde?
Tabii ki ben 20 yıl panik atak yaşadım.
Evet.
Şimdi panik atak için panik atak teşhisini koymak çok kolay.
Evet.
Sadece 3 tane olmazsa olmaz kriterimiz var.
Hı hı.
Türkiye'de panik atak çok karıştırılıyor doktor bey. Özellikle böyle telaşlı insanlar bir şeye korktukları telaşlandı. Ay panik atak geçirdim. Hayır, değil.
Değil.
Panik atak için 3 tane daha fazla kriterimiz var ama 3 tanesi olmazsa olmaz. Bir tanesi hasta mutlaka bir kayıp duygusu yaşayacak. Mesela evlenme, boşanma, askere gitme, sınıfta kalma, okuldan atılma, ortaklıktan ayrılma, başka şehre taşınma gibi.
Büyük bir travma yani.
Hayatında evet doğal afetler.
Hı hı.
O kişi, büyüklüğü küçüklüğü kişiye göre değişir ama içinde bir kayıp duygusu yaşayacak.
Evet.
Benim panik atağımda ben 4 aylık bebeğimi kaybettim. Yaklaşık 21-22 yaşlarındaydım. Ondan sonra panik atak başladı. Ve tabii bundan 25 yıl önce, 26 yıl önce hiç bilinmiyor panik atak.
Doktor Ofelya da yoktu. Yardım edecek.
Değil mi?
Değil mi?
<laughs> Kendi kendine.
Kesinlikle. Tabii ki çok uzun bir yolculuk oldu benim için. Yaklaşık 7 yıl önce yurt dışında bir eşim telefon etti. Yurt dışındaydı ailesiyle birlikte. Dedi ki Ofelya, burada bir günde panik atağa son kliniği var. Ve ben o zaman yurt dışındayım.
Dedim ki Thomas Bey, öyle bir şey olsa benim haberim olur. <laughs> Dedim ben 20 yıldır boğuşuyorum, hani ilaçlar kullanmışım.
Hasta kimliğiyle değil mi? <laughs>
Aklınıza gelebilecek her şey.
Yalnız çok iddialı bir şey.
Biyoenerjisinden
Bir günde panik atak tedavisi kliniği zaten yeterince bir doktoru heyecanlandıracak, şaşırtacak bir şey zaten.
heyecanlandıracak, şaşırtacak bir durum. Şimdi dedi ki ne kaybedersin ki? Yani 20 yıldır zaten boğuşuyorsun. Gerçekten gittim oraya ve tedavi 6 saatlik bir farkındalık tedavisinden oluşuyor. Bence her tedavi farkındalıkla başlar. Ama depresyon, ama hipertansiyon, ama panik atak. Farkındalık demek hastanın içten dışa, dıştan içe o rahatsızlığı bilmesi demek. Biraz önce aynı lazeri tanıdığımız gibi değil mi? Buna farkındalık terapisi diyor ve otonomik sinir sistemi çok kapsamlı bir yazılım olduğu için en az 6 saat bu sistemi panik atak penceresinden, sadece panik atak penceresinden anlatımı. Sonra da 21 günlük zihin eğitim programı var. Hasta bu zihin eğitim programını evde uyguluyor. Her gün 2 CD dinliyor, 2 tane DVD var. Kullanımı hastaya anlatılıyor. Ve ben 21 günün sonunda panik ataktan kurtuldum. 7 yıldır da panik atağım yok. Ve eşimle dedik ki neden olmasın? Türkiye'de çok panik ataklı var ve o zaman da Türkiye'ye yerleşmiştim. Ve 7 yıldır da Türkiye'de bu programı yapıyoruz. Şimdi panik atak için bir tane hasta ilk başta bir kayıp duygusu yaşayacak tanı için. İkincisi hastada 3 tane olmazsa olmaz belirtinin aynı anda aynı kişide olması gerekiyor.
Olması lazım.
Çarpıntı, endişe ve panik atağın 34 belirtisi var. O 34 belirtisinden bir tanesi. Şimdi çarpıntı ve endişe belirleyici. Ama çarpıntı ve endişe panik atak yapmıyor. <laughs> Mutlaka üçüncü bir belirti gerekiyor. Bu üçüncü belirti baş dönmesi, mide bulantısı, denge kaybı, sağda solda uyuşmalar, karın ağrısı, tuvalete gitme ihtiyacı gibi 34 tane birçok.
Birçok faktör olabilir yani.
Ama çarpıntı ve endişe mutlaka olacak hastaya.
Ona bir de bu üçüncüsü eklendiği zaman eğer bir kayıp duygusu da varsa artık panik atak tanısı falan varsayalım ki geldi ve siz tanıyı koydunuz o zaman.
Panik atak varsa
Evet. Hemen tedaviye geçelim.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bence tedavi, evet hocam çok önemli.
Evet.
Şimdi tabii çok alternatif var tedaviyle ilgili ama bununla çok ilgilendim ben tabii.
Çok önemli.
6 saat ondan sonra bir 21 gün çok önemli. Peki herkes de başarı sağlıyor musunuz? Her panik ataklı kişide.
%95'tir bu programın başarısı.
Çok yüksek bir yüzde. Çok yüksek bir yüzde, evet yani.
Çok yüksek bir yüzde.
Ha, ihtimali bile yani böyle bir tedavi çok var kılıyor.
Çünkü kesinlikle. Çünkü bu programın en büyük özelliği
Hı hı.
bilinçle zihni aynı anda eğitmesi. Ben 25-26 yıldır psikolojik rahatsızlıkların tedavisiyle uğraşıyorum, yaşam koçu olduğum için. Ve çoğu zaman yaptığımız ya sadece bilinci eğitmekti ya sadece bilinç üstüne eğitmekti, bilinçaltını ya da bilincin diğer kısmını. Bu programı yaptığı ikisini bir arada eğitmek. Önce bilinci eğitiyor, hasta ne olduğunu anlıyor. Zaten ne olduğunu anladığı anda %70 civarında bir iyileşme oluyor.
Yani hastanın korkmaması. Ben korkmuyorum çünkü bu sebeple dediği anda %70 bir iyileşme oluyor zaten. Geri kalan %25'lik iyileşmede zihin eğitimiyle olan, yani CD'lerle yaptığımız günde 2 CD ile ve 21 gün içerisinde DVD'leri izleterek o seminerde öğrettiklerimizi pekiştirerek ve hastalarımızın %95'i tam şifa.
O zaman biraz açalım. Hasta panik atak tanısıyla size geldiğinde siz önce bir 6 saatlik bir klinik tedavi uyguluyorsunuz, değil mi?
Evet. Evet. Aynen öyle.
Ondan sonra hastayı evine gönderiyorsunuz. Hasta 21 gün boyunca kalan tedavisini kendisi uyguluyor.
Evet. Kendisi uyguluyor.
CD'lerle ve %95 başarı elde ediyoruz.
Başarı elde ediyor.
Gerçekten çok büyük bir yüzde.
Çok büyük bir başarı.
Çok ilginç hatıralarınız falan da vardır. Yani bence %95 ihtimalle iyileşmiş olan böyle çok popüler hastalarınız, tabii ki isim zikredemeyeceksiniz ama insanların size ömür boyu minnettar kalmasına sebebiyet verecek bir tedavi uyguluyorsunuz, değil mi?
Var. <laughs> Tabii ki, tabii ki. Çok. Evet, sağ olsunlar tabii bu sistemin, bu sistem 22 yıldır var dünyada. 22 yıldır uygulanan bir sistem.
Evet.
12 ülkede uygulanan bir sistem. Ve bu sistemin kurucuları da panik ataklı. <laughs>
Ha, hep hikayede bir aslında
Hep hikayede bir
Hepsi
hasta olma durumu var hekimler
evet, yani hep
var.
tarafından.
bir kendileri için şifa ararken böyle
Ama doğru.
Ararken böyle bir çözüm bulmuşlar yani.
bir programla karşılaşma, evet.
Evet.
Tıpkı sizin gibi yani hikaye hiç değişmiyor.
<laughs>
Yani hangi ülkede olursanız olun, adınız ne olursa olsun doktor hanım gibi siz de aynı şekilde uyguluyorsunuz.
Harika. Harika. Peki bir yaş sınırı falan var mı? Hani şu yaştan sonra uygulanabilir gibi.
Genellikle bizim uygulamamız 12 yaş sonrası.
Evet.
12 yaş üstüne alıyoruz bu programı. Tabii panik atak için başka programlarımız da var ama en etkilisi bu. Ve bu program için 12 yaşın üstünde olmak gerekiyor. Sebebi şu, vaktimiz varsa söyleyebilirim.
Var var.
Lütfen.
Var hocam.
Doğduğunuzda beyninizde 300 binin üzerinde merkezle doğarsınız. Bu merkezlerin hepsi tam teşekküllü ve çalışmaya hazırdır ama hepsi açık değildir. İhtiyacınız olan merkezler açıktır. İhtiyacınız olanlar yaşla açılır, olmayanlar da kapanır. Bu merkezlerden bir tanesi neden sonuç merkezi. Bu merkez 12 yaşında açılıyor. Bu merkez bu program için çok önemli. Çünkü her eğitim programının üzerine oturduğu bir format var. Bu program, bu 6 saatlik farkındalık programı neden sonuç bazlı bir program. Nedenleri sonuçlara bağlayarak öğreten bir program. Mesela sabahleyin gözünüzü açtınız, dışarıya baktınız, hava bulutlu, şemsiyenizi aldınız. Neden sonuç? Bu bağlantıyı
Ancak 12 yaşında kurabiliyorsunuz yani, değil mi?
12 yaşından önce başka devreler var, başka merkezler devrede ama 12 yaşında buluğ çağına girdiğimiz hani akıl baliğ oldu derler ya, duymuştunuz belki,
Evet, evet. Aha.
Doğru tabii.
duymadınız, yaşınız yetmeyebilir ama. <laughs>
Valla benim 30'lu yaşlarda olduğu için <laughs> 12 yaşında
Hani böyle buluğ çağında artık akıl baliğ oldu derler.
Ama hiç o.
O kimyasal değişiklikler o merkezin açılmasını sağlıyor. Neden sonuç merkezi açılınca da tabii çocuk anlayabiliyor programı.
O zaman tedaviden görmüş olduğu fayda da artıyor tabii, değil mi?
Çok daha fazla.
Peki şunu merak ediyorum. Şimdi panik atak öyle bir rahatsızlık ki insanlar tamam hekime gelmek istiyorlar ama bir yandan da çekiniyorlar. Hayır ben kalp hastasıyım.
Evet.
Hayır benim böyle bir şeyim var. Asla psikiyatrik bir psikolojik bir şey değil diyorlar doktor hanım. Siz biliyorsunuz. Şimdi doktor olduğunuz için de tabii ki hani tıp olarak da acaba ne yapıyoruz? Çevresindeki insanların size yönlendirmesi ya da kişinin kendi istemesi acaba başarı oranını etkiliyor mu?
Şimdi şöyle, panik atağı tanımamak çok büyük bir handikap. Ama bize gelen hastaların zaten çok büyük bir bölümü defalarca check-up'tan geçmiş hastalar. <laughs> Onun için panik atağın tanısındaki üçüncü faktör, bir hastanın panik atak geçirebilmesi için bu makinenin belli sağlık standardında olması şart.
Şart.
Çünkü şöyle düşünün, arabanız var ve motoru orta derecede hasarlı. Tam gaz gider mi?
Mümkün değil.
Gitmez. Bu makine de panik atak sırasında, yani otonomik sinir sisteminin alarm mekanizması devreye girdiğinde bu makinedeki her hücre tam gaz çalışıyor. Bunun olabilmesi için bu makinenin sağlam olması gerekiyor.
Sağlam olması lazım. Şart.
<laughs> Bu da iyi haberdi panik ataklar için.
Evet.
<laughs>
Gerçekten çok önemli. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizimle birlikte olduğunuz için Doktor Ofelya Cabral, Cabral diye yazıldığı için bir kez daha söyleyeyim.
Sağ olun.
Çünkü bizim izleyicilerimiz öyle.
Tabii.
Mutlaka soyadlarını yazıldığı şekilde de bilmek istiyorlar. Çünkü mutlaka araştırmalar da yapılıyor. Siz de 21 günde panik ataktan nasıl kurtuluruz'u aslında konuşmuş olduk. Doktor Hanım'la birlikte aile hekimi ve yaşam koçu kendisi.
Evet.
Hocam siz de herhalde teşekkür edeceksiniz.
Aslında Doktor Ofelya Cabral eğer bir daha konuğumuz olursa onun da bir doktor yaşam koçu neler yapar onu konuşmayı çok çok isterim.
Ha, evet, çok
Evet,
Tabii.
sevinirim doktor bey. Sağ olun, var olun.
herkes kendi bölümlerini istiyor programda çok normal olarak. Ben de madem program bitiyor kremlerimle baş başa kalabilirim artık. <laughs> Çok rahatlıkla. Profesör Doktor Ana Aslan biliyorsunuz ki biz kadınlar için ki erkekler de çok kullanıyorlar <laughs> onu da söyleyeyim ama mesela cildiniz çok güzel.
Son zamanlarda.
Sizin de mutlaka siz de biliyorsunuzdur.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Profesör Doktor Ana Aslan'ı Asla Vital.
Ben de denemek istiyorum.
<laughs> Tabii tabii hemen <laughs> hemen buradan takviye vereceğim size de. Gatülin biliyorsunuz ki en iyi nemlendirici, bir kez daha söylüyorum size, her gün hemen hemen söylemeye çalışıyorum. Gatülinle mutlaka cildinizi nemlendirin. Mutlaka ve mutlaka da ürünler kullanmaya başlayın, devam edin. Ne kadar bütçeniz el veriyorsa, çünkü gerçekten de çok başarılı ürünler var. Onlardan üçüyle karşınızdaydık her zaman olduğu gibi ve sizlere veda edeceğiz ama her şeyden kurtulabilirsiniz. Bütün hastalıklarınızdan gördüğünüz gibi güzelleşebilirsiniz. Doktor Hamit Aydın'la bu programda zaten hep konuşuyoruz ve tabii ki ben de burada hasta kimliğiyle <laughs> olan bir sunucu olarak hepsiyle çok ilgiliyim. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere diyoruz efendim. Doktor Hamit Aydın'la İyilik Sağlık programından TV8 ekranlarından bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.